Evet, şu Arabistan ve Süper Kupa olayına bir nokta koyalım, bir özet geçelim. Çünkü işler çok karıştı. Şimdi bakın, Mehmet Büyükekşi dün mü veya bir gün önce mi ne? Aniden kardeş Arabistan dedi. Bu da yeni çıktı. Yani Arabistan kardeşimiz veya dedi. Şimdi biz Arabistan'da niye kardeş olduk? Ya kralları, prensleri Türkiye'ye geliyor. Daha bir kere şeye gitmediler. Bu ülkeyi kuran kişinin kabrine gitmediler yani. Yani yok sayıyorlar yani Atatürk'ü. İnsan hani kardeşiz madem onunla. Yani insan kardeşinin ülkesine gelip kardeşin ülkesinin kurucusunun mezarına bir kere gitmez mi ya? Madem kardeşiz. Bir kere ya, insan ayıp olmasın diye gider yani. Hiç gitmiyorlar. Yok sayıyorlar yani. Biz niye bu ülkeyle kardeş oluyoruz ya? Kral Abdullah geldi 2007'de. Hatırlıyorum ben. Tam 9-10 Kasım'da geldi. Başka gün kalmadı yıl içinde. Yani koca yılda 9 ve 10 Kasım'da geldi. Tabii gitmedi Anıtkabir'e. Şeye de gitmedi. Abdullah Gül'e de gitmedi. O zaman Cumhurbaşkanıydı. Abdullah Gül kralın oteline gitti konuşmaya. Ayrıca 10 Kasım günü devlet şeref madalyası verdiler krala bir de üstelik yani. Yani 10 Kasım'da geliyor. Tam 10 Kasım'da Anıtkabir'e gitmiyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül otele gidiyor görmeye Kral Abdullah. Gece de şeref madalyası veriyorlar. Selman Prens, o da işte daha yeni geldi, bir sene önce geldi. O da gitmedi. Zaten hiç gitmiyorlar yani. Yok sayıyorlar Atatürk'ü ya. Şimdi Mehmet Büyükekşi'ye bir basit bir soru sorayım ben. Net bir soru sorayım. Yani vatandaşlığın fiyatını biliyoruz. 400 bin dolar veren vatandaş oluyor. Veya euro neyse. Hatta karta taksit falan da yaparız yani. 10 taksit, 12 taksit, senet, sepet, mepet yani hepsini kabul ederiz yani. Çünkü vatandaşlık vermek istiyoruz. 400 bin dolar bunun fiyatı belli. Kardeşliğin fiyatı ne kadar? Yani ne aldık biz de onlar kardeş oldular. Yani biz de kardeş olmak isteyen bir ülkenin bize ne vermesi lazım yani? Ki aniden bu laf ortaya çıksın. Kardeşimiz Arabistan. Ortadaki rakam 4 milyon euro. Yani vatandaşlığı 400 bin dolara veriyoruz. Kardeşliği 4 milyon dolar veya euroya veriyoruz yani. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın alacakları para 4 milyon euro Mehmet Büyükekşi'nin bize söylediğine göre. Yani her 4 milyon euro veren bir organizasyon için bizde kardeş olur mu yani? Veya en azından biz kardeşimiz der miyiz yani? Bu bir. Şimdi bakın şu kardeşliğin fiyatını bir öğrensek yani.
İlkokul birinci sınıfa giden bir çocuğa anlatır gibi anlatayım tane tane yani. Yani benim hakikaten çok şaşırdığım ve bir mana veremediğim bazı olaylar var çünkü. Bakın bu ülkede yerli milli bir ilkokula giden her Türk çocuğu ülkesini ve cumhuriyeti kuran kişiyi yok sayan, mezarına bir kez bile gitmeyen bir ülkeye Cumhuriyet'in 100. yılında kutlama yapılmaya gidilmeyeceğini bilir. Yani senin ülkene gelip senin kurucunu bir kere bile Cumhuriyeti ve ülkeyi kuran kişinin mezarına bir kez bile gitmeyen bir ülkeye bugüne kadar Cumhuriyet'in 100. yılında o ülkede kutlama yapılmayacağını, o ülkeye kutlama yapmak için gidilmeyeceğini bugün ilkokul çocuğu, ilkokul talebesi bilebilir. Yeter ki okuduğu ilkokul yerli milli bir ilkokul olsun, bir Türk ilkokulu olsun. Bunu orada ona öğretirler yani. O çocuk gitmez yani oraya. Peki biz nasıl gidiyoruz? Bu ülkeye Cumhuriyet'in 100. yılında 100. yıl kutlamalarında Süper Kupayı orada oynatmaya gidiyoruz. Top oynamaya gidiyoruz yani. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe 4 milyon euro alıyoruz biz. Biz oraya lütfen gidelim deseler bile göndermeyeceksin yani. Burada tam tersi oluyor. Onlar kulüpleri götürmek istiyorlar. Yani o kulüpler dese ki size Galatasaray Fenerbahçe bize 4 milyon euro veya dolar veriyorlar neyse. Biz Süper Kupayı orada oynayalım dese siz gitmeyeceksiniz, götürmeyeceksiniz onları yani. İktidarla baş başa vereceksin. Zaten Mehmet Büyükekşi iktidarın futboldaki uzantısı yani. Futbolu onlar adına yöneten kişi esasında. Aracı kurum gibi yani federasyon. Eskiden özerkti, şimdi değil. Yani adeta işte iktidar partisinin bir genel müdürlüğü orası oldu. Mehmet Büyükekşi de genel müdür oldu. Sor o zaman de ki yani sana Fenerbahçe Galatasaray gitmek isteseler 4 milyon euro alacağız biz oraya gidelim deseler bile senin oraya götürmemen lazım. Hükümetle, iktidarla kimle orada muhatap oluyorsan konuşacaksın. Diyeceksin ki efendim 4 milyon euro için oraya gitmek istiyorlar. Biz bu bir sponsor bulup 4 milyon euroyu verelim Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, oraya götürmeyelim. Çok ayıp olur. Bu Cumhuriyet'in 100. yılı. Cumhuriyeti kuran kişiyi yok sayan bir ülkeye gitmeyelim biz. Bu takımlarımızı da, bu değerli takımlarımızı da oraya götürmeyelim demen lazım. Ve o 4 milyon euroyu bir yerden bulup Fenerbahçe Galatasaray'a verip onlara bu maçı burada oynatıp o parayı da onlara vermen lazım. Onları istese bile. Zorla götürmeyeceksin yani. Olur mu canım öyle şey? Orada 100. Süper Kupa oynanır mı? Gelin burada oynayın diyeceksin yani. Sen ısrar ediyorsun gitsinler diye. Bu kere bu karar sportif değil, siyasi bir karar. Bunu da herkes biliyor. Bırak herkesin bilmesini. İlkokula giden, yani bir ilkokul talebesi bile, ilkokulda bir iki sınıf okuyan bir talebe bile, bir Türkiye'deki gibi herhangi bir kurumun böyle bir karar almayacağını bilir. Sadece futbol için demiyorum ben. Hiç kimse alamaz. Bakanlar bile bu kararları tek başına alamıyorlar yani. Sonuçta federasyonun aldığı bu karar sportif değil, siyasi bir karar bir kere yani. Ona denmiş ki böyle bir karar al, maçı orada oynat. O da bizi iletiyor söylenildi kendisine.
Bu bir kere siyasi bir karar yani. Hem 100 yıllık kulüpleri zor durumda bırakıyorsun ve yöneticilerini. Hem 4 milyon dolar veya euro neyse bunun için, bu 4 milyon euro için ülkeni küçük düşürüyorsun Mehmet Büyükekşi. Ile böyle hop toplayıp takım taklavatı hop oraya gidiyorsun top oynamaya. 4 milyon euro için yani. Durup dururken yılın son gününde üstelik yani. Noel kutlamak isteyen yabancı futbolcular var. Yeni yıla kutlamak isteyen Türkler var. Hem de yılın son günü oynatıyorsun o maçı orada. Başka gün kalmamış gibi. Hem yani kulüpleri yönetici zor durumda bırakıyorsun. Hem ülkeni küçük duruma düşürüyorsun. Hem de 100. yılın son günlerinde milletin tadını kaçırıyorsun ya. Ya Mehmet Büyükekşi, sen futbolu yönetiyorsun. Futbol bir şey sporu yani. Keyif, eğlence sporu yani. Altı üstü bir federasyon futbol yöneten bir kişisin. Daha farklı, daha fazla bir şey değilsin yani. Niye böyle ciddi kararları almanı izin? Futbolu yönetemiyorsun sen zaten yani. Bu işlere niye giriyorsun yani? Bu işler sana 5 gömlek büyük. Yani sen futbolu yapman gereken işi yapamıyorsun. Futbolu yönetemiyorsun. Bir de bu işlere giriyorsun. Niye giriyorsun yani? Milletin tadını kaçırıyorsun son günlerde. 100. yılın son günlerinde. Sonuçta Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de bu maç oynanır. Oynanması lazım. Ve bunun için bir sürü özel yer var oynanması. Yani oynanabilecek. Mesela bunlardan bir tanesi Samsun. Samsun özel bir şehir. Cumhuriyet Atatürk olduğu zaman Samsun önemli bir şehir yani. Ya şu maçı oynat Samsun'da, bilmiyor musun yani? Bu maç Samsun'da oynanırsa, güzel bir organizasyon yaparsan 100. yıla ne kadar değer ve anlam katacağını, Samsun'da oynanan bir Süper Kupa'nın ne katacağını bilmiyor musun yani? Yani bunu düşünemiyor musun? Bu kadar vizyon yok mu yani? Samsun'da 100. yıl Süper Kupa maçı hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Atatürk filan şahane olmaz mı yani? Bunu düşünemiyor musun yani? Ha düşünüp bilip de yapmıyorsan daha kötü zaten. Ha son bir cümle. Orada bir Süper Kupa maçı oynanmıştı bu arada. Onu da söyleyeyim ben. Beşiktaş vardı. Şimdi ikinci rakibi hatırlamadım ama Beşiktaş'ta oynayanlardan bir tanesi. Orada şeyi sokmamıştı Demirören Federasyonu. Hatırlıyorum ben, Mustafa Kemal'in askerleri diye bir tane pankart yapılmıştı. Sokmadılar o pankartı Süper Kupa'da Samsun'a. Siyasi diye izin alınmamış federasyondan da o yüzden sokmamışlardı. Bir de böyle bir ne diyeyim, skandal mı, rezalet mi diyeyim yani, o pankartı sokulmamıştı oraya. İzin alınmadı diye sokulmamıştı. Yani 100 yıl önce kimsenin izin almadan Samsun'a çıkan Mustafa Kemal 100 yıl sonra Yıldırım Demirören ve ekibinden izin almadığı için Samsun stadına girememişti.
Federasyon başkanı ve federasyonu sırf bu sebepten bile, yani her şeyi çok iyi yapsa bile, ki yapmıyor, futbolu mahvettiler. Her şeyi çok iyi yapsa bile sadece şu son olaylarda ki beceriksizliğinden ve şeyinden ötürü olayları buralara getirdiği için sırf bu yüzden bile istifa etmeliler yani. Biliyorum kendisi istifa edemez yani. Hani ben istifa ettim diye edemiyorlar ama en azından icazet alırlar. Efendim biz istifa edelim derler, istifa ederler yani. Sırf şu olaylar bile, sırf bu yüzden bile federasyon ve Mehmet Büyükekşi'nin en çabuk zamanda istifa etmesi gerekiyor yani.